Arkadaşlar bugün sizle bugün benim de sürprizim vardı. Yani ben bu haberim yoktu. Annem bana lol bebek almış. Hiç haberim yok diyor Allah. Vallahi malzemeleri de burada tabağa koydum. Ama çok şirin bir lol bebek, saçları falan çok şirin. Ben video izlerken annem getirmişti. Çok güzel. Ama şurada bir şeye bakmak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ha, yokmuş. Evet. Yok. Yokmuş arkadaşlar. Bakayım kutusunda. Oo, çok güzel bir elbise çıktı. Tanca çıktı. Ve çok güzel sapsarı bir ayakkabıları çıktı. Çok küçükler. Onun için bunlar çok minik olduklarından kaybolduğunda falan görünmüyorlar o kadar çok. Onun için bunu ben giydireceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi o bebeğimiz böyle bakın. Şöyle saçlar benim sevdiğim saçlarımdan bile beyaz yaşım görünüyor ama elbisesi mapmavi, çok güzel bir elbise. Şimdi bunu kol... Ay arkadaşlar ben lol bebeğiydim. Ama çok istiyordum. Devam ediyorum şimdi. Evet, öbür kolunu taktım. Bu arada bunu ben daha yeni alıyorum. Söyledim mi bilmiyorum ama daha bugün annem bana şimdi verdi. Benim hiç haberim yoktu ama hiç oynamayı da bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl oynanır, nasıl bir şey. Bunun özelliklerini bana bir yazın. Yani yazın, gönderin. Bunları ben çok merak ediyorum. Şimdi ayakkabılarını giydirelim. Ayakkabılar bu arada çok minik. Çok da sevimli bir bebek ama bana bir tuhaf geldi. Neyse arkadaşlar. Evet. Bu arada çok şirin bu arada. O çok şirin sen. Şirin misin? Bu arada korona var. Elleri sık sık yıkıyor musunuz? Bilmiyorum ama yıkayın. Bu arada tacını da takıyorum. Arkadaşlar tacını bir takamadım. Bir şöyle bir arkadaşlar biraz sorun yaşıyorum. Ondan şöyle Arkadaşlar bu arada kolay gibi gelebilir ama çok zor. Saç bir de küp küp bir şey duruyor ya. Onun için çok zor. Arkadaşlar size kolay gelebilir ama bu takılmıyor arkadaşlar. Kandırıldık resmen. Arkadaşlar bundan siz çok almayın. Hatta alın da yani öyle almayın, kötü bir şey demiyorum. Bana sinirlenmeyin ama şey takması kolay değil. Yani taşlısını almayın diyorum ben. Hatta taşlısını almayın. Bak bu şekilde almayın bakın. İyi, iyi izleyin. Bu şeklini almayın bakın. Tacı takılmıyor. Şu arkasında bakın. Şu kulaklığının arkasında bir delik var. Oraya takmaya çalışıyorsunuz. Zaten şurada şunlarda da bir çubuk. Oraya onu takmaya çalışıyorsunuz da olmuyor işte. Arkadaşlar ben bunu takmadım. Bu arada arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Bu çok şirin bir bebek. Bunu alın da taş şöyle bakın. Mavi taş olanı almayın. Bu şeklinde almayın. Belki şöyle bakın. Sevmediğiniz bir yerler olduysa yazarsınız. Ben de onları söylüyorum. Saçlarını beğenmemişsinizdir. Saçları çok yırtık gibi. Bir de biraz sonradan ben de saçlarını sevmedim. Saçları çok kötü. Onun için çok beğenmedim. Ama ayakkabıları en sevdiğim renk.
Arkadaşlar ama bunun adınızı elleri çok minik bunların. Zaten zor görünüyor bakın. Zor görünüyor. Çok minikler. Bizden bile minikler. Çok küçükler. Arkadaşlar bu arada bunu annem işlerinden getirmiştim. Yani getirdim almıştı. Bir incelerim vermiş. Kutusu şey. Bunun elbisesi var. Ağzının o içinde delik var. Altında da poposunun altında da şey var tabii ki. Adı neydi onun arkadaşlar? Delik var. O delikten yani biberondan su içince yani işleyebiliyor. Ama bunun tuvaleti falan yok. Bunun çok tuhaf falan yok. Ama elbisesi yırtacak diye korkmuyor. Bunun elbisesinin bakın. Şöyle göstereyim. Gelin. Bakın. Elbisesinin arkası böyle. Bakın. Şuradan şöyle çıkartıp hoppa bakın. Bakın boş olduğundan bakın. Şöyle vücut çok küçük. Bakın şöyle şöyle. Hiç kollarını gitmesi, şöyle gitmesi gerekiyor. Koltuklarınızın altları da delik ondan. Yani kolay. Evet arkadaşlar. Böyle işte. Böyle bir lol bebek bu da. Yapıyorum. Bir de abone olun. Arkadaşlar bu arada çok video çektik ama hiçbirine abone olmuyorsunuz. Zaten 6 abonemiz var. 50 abone olunca yenisini göndereceğiz dedik. Ama abimle sürekli bakıyoruz. 6 abone. İlk baktığımızda 9 abone olmuştu. Ama çıkıp çıkıp duruyorsun. Onun için 6 abone olmuş. Onun için çok üzüldüm. Abone olmayı unutmayın. Şu an çok üzüldüm. Bebeğimizin beğenmediği şeyleri sorduysa onu YouTube'da kanalıma yazarsınız. Benim kanalım abimle beraber. Zaten biz öyle sanıyorduk. Çıkmışsınız durmuşsunuz. Sonunda 6 abone olmuş. Like'ımız da zaten az. Yani 6 abone olmuş. Onun için yani sürekli baktığımız 6 abone hiç çıkmıyor. 7-8 çıkmıyor. Hatta bir keresinde 7 çıkmış. Çok sevinmiştik. Sonra bir baktık 5'e indi. Sonra bir tane daha girdi. Onu çıkacağız sandım ama çıkmadı. Sadece 6 abone oldu. Onun için abim bana geldi. Kardeşim bizi kimse beğenmiyor. 6 abonede kaldık. Onun için sen bir annemin getirdiği şeyle LOL bebekle bir video çek dedi. Ben de çektim. Ama bunu beğenmeyi unutmayın. Zaten az abonesi var. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Bebeği beğenmediğiniz kısmı olursa YouTube'dan bakarsınız. Hoşçakalın.